Pazarcılık yaparak mağaza açmaya çalışıyorum. Gün 2. Evet, şafak operasyonuna çıkıyoruz. Saat sabah 5. Yola çıktık. Mal almaya gidiyoruz arkadaşlar. Malımızı yavaştan almaya başladık. Arabaya atacağız ama hava buz gibi, gerçekten acayip soğuktu. Hemen yola çıktık. Pazara gidiyoruz. Yerimizi tuttuk. Ufak bir yer tuttuk. Siftahımızı da yaptık. Evet, saat 1.30 oldu. Ciromuz 650 lira. Evet, saat 3 oldu. 200 lira daha satış yaptık. Kuzen gelmiş. Hemen kuzene bir selam verdik.
150 liralık satış daha yaptık.
Onunla beraber satış yaptık.
<laughs>
Yardımcı oldu o da. Teyzeye hemen poşetini verdik oradan. Parasını aldık. Çorbamızı içtik. Kavanozda içiyoruz tabii ki çorbamızı. Toplarken çekmeyi unuttum. Bir sonraki videoya eklerim. Takip etmeyi, beğenmeyi ve destek olmayı unutmayın. Ciromuz da bu kadar. Teşekkürler.